Çocuğum 33 yaşında. Engelli. İşte öyle bakıma ihtiyaç işte onu ben bakıyorum. Benden başka bakanım yok. 8 yıldır ayrıyız. Ya eşim eve bakmırdı. Evimin kirasını ödemirdi. Evimin ihtiyacını görmürdü. Ben o zaman bu çocuğun maaşıyla hem bakım parasıyla evimin kirasını öderim, elektriğimi öderdim, doğalgazımı öderdim. Yeme içmeye gelende otururdular, yerdiler benimle beraber. Ondan biz sıkıntı çıktı. Bu aldığın maaşı nereye verirsin? Borcumuz yok, harcımız yok. Sen nereye verirsin? Ha kendine ayakkabı alan da 800-900 liralık ayakkabı alırdı, 1000 liralık gömlek alırdı, giyerdi ya. Derdi siz benim giyinme, kuşanma hiç karışmayın. Ben ya tamam bu yatalaklı hasta çocuğa kim baksın? Bunun bir bak 33 yaşında bir gün bana sormadı ki bu çocuğun bir ihtiyacı var mı, bir bezi var mı, bir şuyu var mı? O da evi terk etti gitti. Ondan sonra kendine bir tane buldu. 2017'de gitti. Dedi ben bakamam size. Çıktı gitti. Çocuğa ben dedi bakamam. Gidin ne haliniz varsa görün. Maaşıyla işte bir de konu komşunun yardımıyla işte diyorum ya. Onun konu komşunun yardımıyla geçinirim işte. Sabahları kalktım ya en önce onun altını değiştiririm. Onun mamasını yediririm, onu giydiririm, oraya koyarım. Ondan sonra kendi işlerimi görürüm. Onun 3 günde bir, 2 günde bir onun banyosu var. Onu banyo yaptırırım. 24 saat evin içindeyim yani. Ona yine de Allah Rabbime hamdolsun, şükürler olsun böyle bir evlatı verdi. Ben ona bakıyorum. Bir kuru canım var, bir nefesim var, bir de bu hasta çocuğum var. Hiçbir şeyim yok. Evim yok, barkım yok, hiçbir şeyim yok. Ya gidecek hiçbir yerim yok. Ama Allah'ıma sığınmış. Başka gidecek bir yolum yok. Sevgi. Hı? Aşk.
Sen de beni öp. Sen de öp beni. Ben seni öptüm, sen de beni öptün. Hadi öp. Hadi. Öp beni, öp, öp, öp beni, hadi öp beni, öp. Hadi.